AKP'li Bülent Arınç, AKP iktidarı hakkında sert eleştirilerde bulundu. Yüksek enflasyona dikkat çeken Arınç, eskiden 70 TL'ye doldurduğunuz file şimdi 400 liraya dolmuyorsa bir şey var kardeşim dedi. Arınç, Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Erdoğan'ın hakaret içerikli ifadelerine tepki göstererek merhamet dilini kullanan, şefkatli olan, kul hakkına hiçbir zaman girmeyen ve herkesi şiddet dili, nefret diliyle değil de muhabbet diliyle davet edenler kazanacak dedi. Eski TBMM Başkanı Bülent Arınç, Elips TV'de Ömer Şahin'in Portreler programına konuk oldu. Arınç programda özetle şunları söyledi. Bugün ülke yönetiminde söz sahibi olan pek çok İmam Hatip mezunu var. Güzel bir söz var. İnandığınız gibi yaşamazsanız yaşadığınız gibi inanırsınız. İslam'ın güzel ahlak olduğunu bilmemiz gerekir. Ahlak olmadan dindarlık veya İslamiyet olmaz. İslam ahlaktır. İyi ahlaklı olmalıyız. Bugün ben dindarım, ben İmam Hatipliyim diyen insanın hiçbir yolsuzlukla anılmaması lazım. Hiçbir suç örgütüyle anılmaması lazım. Kavmiyet asabiyeti ne kadar kötüyse İmam Hatip asabiyeti de o kadar kötüdür. Bugün de gördüğümüz gibi sen kötüsün, sen zilletsin, sen alçaksın. Bunları söylerken de utanıyorum. Sen şöylesin, sen böylesin. Bunlar bizimle aynı ülkeyi paylaşan insanlar, aynı evi paylaşan insanlar. Ola ki benim oğlum, benim evladım, benim gelinim karşıdakilerin sahip olduğu siyasi inanca sahiptir. Bu da çok normal. Siz kendi ailenizdeki bir insana kötü sözler söyleyemezsiniz. Kötü gözle bakamazsınız. Bizler birer davetçi olmalıyız. Davetçiye yakışan da güzel, yumuşak söz ve üslupla kendi doğru bildiği yola devam etmesidir. Klasik Müslümanlık anlayışı çok gerilerde kaldı. Yani İslamiyet'in ilk zuhurundaki fıkıh anlayışının bugün değişime uğradığını görmemek, hala katı bir taassup içinde karar verebilmek, sonunda ya İran modeline, ya Selefi modeline, ya Vahhabi modeline götürecek hale geldi. Yani bir Hizbullah anlayışının sahip olduğu Müslümanlıkla DAEŞ'in sahip olduğu Müslümanlık anlayışı Allah bizden uzak etsin. Biz onları hiçbir şekilde benimsemiyoruz, yakıştırmıyoruz kendimize. Bugün maalesef çok keskin bir anlayış, cemaatler, tarikatlar kapatılsın anlayışıdır. Buna sahip olan insanlar hep kötü örnekler görüyorlar. Bu iticilik sonunda İslam'a fatura ediliyor ve İslam'dan uzaklaşılıyor. Ben 3 sene evvel söyledim. Ben bunu söylediğim zaman bana kızmışlardı. Pahalılık var demekten dolayı. Bize söylediler ki bu gidişle siz 500 liraya da et bulamayacaksınız dediler. Bu işi bilenler söyledi. Biz boş oturmuyoruz. Süt veren ineklerin kesildiği bir ülkede bunun kaçınılmaz olduğunu bilmemiz lazım. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın başında işini bilen çok sevdiğimiz bir insan var. Vahit Bey bu işin çaresini bulacaktır. Ama kısa vadede ne kadar bulacak onu bilemiyorum. Vahit Kirişçi bu işin çilesini çekendir. Geçmişte Sırbistan'dan, Polonya'dan et ithalatı kapısını açıp da bunu görmeyenlerin hatalı olduğunu söylüyorum. Et bir taraftan, süt bir taraftan. Eskiden 70 TL'ye doldurduğunuz file şimdi 400 liraya dolmuyorsa bir şey var kardeşim. Bunu görmezden gelmeyin. Benden 2 gün sonra Berat Albayrak istifa etti. Onu da bana yordular. Ben çok basit söyledim. Sorunu rahatlıkla kabul edeceksiniz. Bu dürüstlüktür. Ey halkım, pahalılık var. Bunun sebepleri de var.
Biliyorsanız makul sebepleri bunları söyleyeceksiniz. Ama ben bunların hepsini çözeceğim, bana güvenin. Millete güven vererek onların biraz daha sabırlı olmalarını istersin. Ama birisi efendim pahalılık yok, bu psikolojik bir olaydır demez mi? Ben daha çok kızdım o zaman. Hanımla pazara çıkıyoruz, pazar yerlerindeki fiyatlar bazen marketlerin de üzerinde. Günün sonunda bu krizi üç harfliler diyerek marketlere bağladılar. Yapmayın, bu kadar basit değil bu olay. Bunun sebebi maliyet enflasyonudur. Maliyet arttıkça bunların fiyatı da artar diye konuştu. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımızı izlediğiniz videonun sağ alt kısmındaki abone ol butonuna basarak takip edebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.